Merhaba Autokhak ailesi. Bugün sizlere 2025'in en güçlü arabaları hakkında heyecan verici bir içerik hazırladık. Eğer performans ve tasarımın zirveye ulaştığı arabalarla ilgileniyorsanız, doğru yerdesiniz. Hadi gelin, en güçlü ve dikkat çekici arabaları birlikte keşfedelim. Ferrari SF90 XX Stradale, İtalyan mühendisliğinin zirvesi. 1030 beygir gücü ve Formula 1 teknolojisi ile Ferrari SF90 XX Stradale, 2.3 saniyede 0'dan 100 km/s'ye ulaşıyor. Aerodinamik tasarımıyla pistte adeta yapışıyor. Sınırlı üretim ile sadece en özel koleksiyoncuların garajlarında yer alacak kadar nadir. Ferrari'nin tarihindeki en güçlü yol otomobillerinden biri. Bugatti Chiron Super Sport 300 hız tutkunlarının rüyası. W16 motor ve 1578 beygir gücü, bu aracı dünyanın en hızlı üretim arabası yapıyor. 490 km/s'ye kadar çıkabilen hız, saatte 500 km'yi hedefleyen nadir otomobillerden biri. Bugatti'nin mühendislik dehası ve şık tasarımı bu aracı yolun en hızlı canavarı haline getiriyor. Mercedes Van One Formula 1 teknolojisinin sokaklardaki gücü. F1 motoru teknolojisi ile 1063 beygir gücü sunan AMG One, gerçek bir pist canavarı. 2.9 saniyede 0-100 km/s hızlanma ile sizi hızla buluşturuyor. F1 aerodinamiği ve modern tasarımıyla sokaklarda hız tutkunlarını etkileyen bir süper spor. Porsche Taycan Turbo GT elektrikli performansın zirvesi. 1.000 beygir gücü ile Porsche Taycan Turbo GT, elektrikli süper sporlar dünyasında yeni bir standart belirliyor. 2.5 saniyede 0-100 km/s hızlanarak elektrikli araç performansını zirveye taşıyor. Gelişmiş batarya teknolojisi ve aerodinamik yapısı ile daha verimli ve daha hızlı. Rimac Nevera elektrikli Hypercar. 1914 beygir gücü ile Rimac Nevera, dünyanın en güçlü elektrikli süper arabası olma yolunda ilerliyor. 1.85 saniyede 0-100 km/s hızlanma. Bu tam elektrikli hypercar, sıfır emisyonla inanılmaz hız deneyimi sunuyor. Süper modern batarya teknolojisi, bu arabayı geleceğin süper arabası yapıyor. İşte 2025'in en güçlü arabaları. Hangi modeli daha çok beğendiniz? Yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Beğenmeyi ve abone olmayı da sakın ihmal etmeyin, çünkü daha birçok heyecan verici otomobil içerikleri ile karşınızda olacağız. Autokhak'ta kalın.